Evet arkadaşlar İrem Laz, mantan uyumadan mantan önce babasıyla yastık savaşı yapıyor. Saklan saklan. Saklan. Sıra bende arkadaşlar. Haydi göster kendini. Bir. Atıp iki. saklanıyoruz. Bir. İki. Üç. At. Saklan. Sıra. Çok yoruldu İrem <gülüyor> <Laz>. <gülüyor> Atıp sakla neden lazım? Ay kafası düşüyordu neden lazım? Ay ay! <laughs> İrem'den şu an beyin dokuları gevşedi. Dinledim mi biraz dinlemnaz, yoruldun mu? Hayır. Su vereyim mi? Evet. Tamam. Kolu ver. Hayır kolu olmaz. Çocukları zararlı. Yavabım yarın savaş yapalım. Ne yapıyoruz biz şimdi? <laughs> dur dur şu dinlemnaz. <laughs> Çok eğlenceli. Evet çocuklar siz de annenizle babanızla böyle oyunlar oynayıp vakit geçirebilirsiniz. Hadi otur biraz dinlenelim İrem Naz. olur mu? yerde kalsın. Tamam, bak bana. Arkadaşlarına ne söylemek istersin? Bir daha yapacağız. Yoruldun mu? Anlat bakalım. Bir daha yapacağız arkadaşlar. Yatış savaşı. Yoruldun mu? Yüzün kıpkırmızı olmuş. Evet. Yanakların elmacık gibi kızarmış. Evet. 对。